Ben, ben alırım anne.
Hadi bakalım. Biraz sallanalım. Çok sıcak, belki iyi gelir. Buranın tatrevallisi de yok Aryaeliz ya. Bu park çok küçük.
Ne dedi?
Çok küçük. Hiç aletleri güzel yok. Çok eski bir park. Ama bir sürü salıncağı var. Kaydırağı da var. Dönmeli hem de. Evet. Evet, orada da var. Burada da var. Ama bizim parkımız çok büyük. Her şey var. At var. Taterevalli var. Burada yok ki.
Bu benim arabam. Bu benim arabam.
Evet, bu senin araban.
Bu benim arabam. Bu benim arabam. Bu benim arabam.
Evet, o senin araban. Biraz binelim. Ama hava çok sıcak. Çok fazla burada kalmayalım, tamam mı? Sanki yazın ortası. O kadar ki sıcak. Aryaeliz.
Ne?
Mayıştın mı sen? Uykun mu geldi? Ağzın hep dondurma olmuş, biliyor musun? Biraz daha yapalım. Sonra gidelim, olur mu? Olur mu çiçeğim? Yeter mi? Durdurayım. Tamam, dur durduruyorum. Niye bağırıyorsun anneye? Nereye gitmek istiyorsun? Arabamıza mı? Nereye? Gitme oraya ya. O çok sıcak şu an. Çok sıcak olmuş, biliyor musun?
Anne ben
Ama çok sıcak olmuş. Senin elin yanar o yüzden. Gidelim mi? Burası çok sıcak Aryaeliz. Sonra geliriz, tamam mı?
Anne ben bir
Tamam, kaydıraktan kayma ama. Sadece merdivenlere çık gel, olur mu? Evet, merdivenlerden çık gel. Hadi bakalım.
Yukarıya kadar git. Ha, orada oynayabilirsin. Tamam, orada zıpla.
Geçiyorum. Baba orada, ya orada.
Orada zıplayabilirsin Arya.
Baba. Baba, baba. Baba, baba, baba.
Gelecek misin? Gel bakalım, inebiliyor musun? Bence gelirsin sen. Tek başına. Aferin sana. Evet, tuta tuta. Düşmeden. Yavaş yavaş.
Bizim.
Bravo. Burada biraz zıplayabilirsin kendine zıplamak istiyorsan. Yeter mi? E tamam, hadi gel yeterse. Aryaeliz biz geldik. Bak bir sürü çocuklar geldi buraya. Gördün mü? Her tarafta çocuk var.
Ay ben ben.
<laughs> Ne oldu? Niye bekliyorsun? Neredesin? Buldum seni. Buradasın.
Anne.
Ha, seni mi tutayım? Dur tamam o zaman seni tutuyorum.